Herkese tekrar merhabalar. Türkiye'ye gelirken neler hissediyorum? Türkiye'ye geldikten sonra neler hissediyorum? Almanya'ya dönünce neler oluyor? Bunları sürekli kendi yakın çevremizle konuşuyoruz. O yüzden birazcık sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Aslında şuradan başlamak istiyorum. Uçaktan başlamak istiyorum. Öncelikle beni çok rahatsız eden bir şey var. Almanya'daki bir havalimanında mesela biz genelde Düsseldorf'tan geliyoruz. Bütün yolcular çok düzenli bir şekilde sıraya girer. Oradaki işte görevlilerin yönlendirmelerine falan uyarlar. Uçağa bindikten sonra o düzen, intizam, o sanki o çok sıkmıştır o insanları. Uçakta herkes böyle birbirinin üzerinde, Türkiye'ye indikten sonra kuyruk sıra falan, sanki o Almanya'daki düzene giren insanlar gitti. Uçakta başka bir şey oldu, başka insanlar geldi ve hiç kimse sıraya girmez. Sıraya girmeme olayı ya da birbirinin önüne geçme olayı, o Almanya'da hiç yapılmayan şeyler Türkiye'de yapılmaya başlanır. Bu çok rahatsız ediyor bir kere her şeyden önce. Her neyse, bu küçük bir detay. Bu benim hani izlenimlerimin içinde değil aslında. Ben birazcık kendi hissiyatlarımdan bahsetmek istiyorum. Türkiye'ye yaklaşırken İzmir'e özellikle, İzmir'i çok seven birisi olarak çok heyecanlanıyorum. Yani İzmir, İzmirliyim çünkü. Ben İzmir'de doğdum, büyüdüm. O yüzden İzmir'e gelmek beni mutlu ediyor. Düsseldorf'tan uçağa biniyoruz, İzmir'e doğru geliyoruz. İniyoruz. İndikten sonra böyle ılık bir hava genelde karşılıyor. Kış da olsa yaz da olsa Almanya'ya göre daha sıcak bir hava oluyor genelde. O havanın kokusu, o, o hava, o ortam çok hoşuma gidiyor. Buraya kadar her şey çok güzel. Dışarıya çıkıyoruz. Dışarıya çıktıktan sonra taksiye bineceğimiz esnada hafiften bir böyle bir olumsuzluklar başlıyor. Birçok taksici, ki biz Gaziemir'den Hatay'a, yani İzmir'i bilenler anlayacaktır. Oldukça mesafe fazla yani. Çok öyle az bir mesafe değil İzmir. İzmir için oldukça fazla. Hatay'a, Konak'a doğru gideceğiz diyoruz. E, almayan taksiciler oluyor. İşte çok yakın diyorlar falan. Yani Hatay'ın neresi yakın diyorum yani, çok yakın bir yer değil. Nereye gidelim? Yani Çeşme, Menemen, Tire falan mı olmasını bekliyorsunuz diyorum. Evet diyorlar, çok sıra bekledik. O yüzden öyle olsa daha iyi olur. İşte zorla alıyorlar. Öyle lütfen biniyoruz taksiye ve gidiyoruz. Yani bu istisnalar var tabii ki. Çok hoş sohbet taksici abilerimiz de, arkadaşlarımız da oluyor ama hani genel olarak Hatay'ı yakın buluyorlar. İşte bir taksiye binerken taksiye alınmama, kısa mesafe problemi falan yaşıyoruz. Böyle bir stres, çıkar çıkmaz bir stres başlıyor. Neyse taksiye de gidiyoruz. Her neyse onu da geçtik. Yeni geldik ya, heyecanımız yüksek, toleransımız yüksek. Onu da geçtik. Taksiye bindik, gittik. Tabii takside işte kemer bağlanmıyor, maske kuralları bilmem nesi uygun uyulmuyor oluyor. Genellikle çok hızlı gidiliyor, trafikte bir stres oluyor falan. Yeni geldik ya, ona da okeyiz, onu da geçtik diyelim. Ondan sonra eve geliyoruz. Bütün o taksi, stres, o bu hepsini unutuyoruz. Çok güzel bir mutluluk. Evde ailemizle bir araya geliyoruz, sevdiklerimizle karşılaşıyoruz. Valizler açılıyor, İçeriden işte valizlerin içinden hediyeler çıkıyor. Sevdiklerimizle paylaşıyoruz Almanya'daki bazı şeyleri. Bu bizim çok hoşumuza gidiyor. Yemeklerimize zaten hayranız. Yani bizim yemek kültürümüz bence dünyanın hiçbir yerinde yok. O yüzden çok güzel şeyler yiyoruz, içiyoruz bir taraftan. Çayımızı içiyoruz, kahvemizi içiyoruz. Sıcak bir ortam, sevdiklerimizle beraber çok mutluyuz. Türkiye'ye geldik, eve geldik, çok mutluyuz. Buradaki evimizi açıyoruz tekrar, işte havalandırıyoruz, alışveriş yapıyoruz falan. Oldukça mutluyuz.
Bir süre sonra birazcık fazla kaldığınız zaman, ki biz çok sık gidip geliyoruz yani geliyoruz üç hafta kalıyoruz, gidiyoruz iki hafta orada kalıyoruz, böyle çok sık seyahat ediyoruz. Takip eden arkadaşlarım bilir. Burada böyle iki üç haftayı geçirdikten sonra biraz böyle muhatap olmak zorunda olduğunuz durumlar değişiyor. Hemen. Tabii bu bizim birazcık Almanya'daki sisteme alışmamızla da alakalı belki. Üst kattaki <laughs> komşu derken şimdi bam diye bir ses geldi, belki duymuşsunuzdur. Üst kattaki komşunun saygısızlığı, sokaktaki insanların stresi, gerginliği, işte ekonomiden dolayı herkes oldukça zaten mutsuz. Yani insanlar birbirlerini böyle öldürmek için, birbirleriyle kavga etmek için bahane arar gibi. Bu böyle size yansımaya başlıyor. Bir sürü haksızlıkla karşılaşıyorsunuz. Sokakta böyle çöp kutularının ağızları kapalı değil, sokaklar pis, temiz değil. Sadece bazı bölgeler çok keyifli, çok temiz. O böyle sizi sıkmaya başlıyor. Neden diyorsunuz? Yani neden böyle yani? Neden bu insanlar bu kadar saygısız? Neden bu kadar sokaklar pis? Neden belediyeler düzgün çalışmıyor? Neden burası böyle? Neden Almanya gibi değil diye böyle karşılaştırma yapıyorsunuz. İçsel bir savaş başlıyor. Neyse boş ver diyorsunuz ya, karşılaştırmayayım. Burada da buranın pozitif şeylerini göreyim diyorsunuz. Böyle ama yavaştan bir rahatsızlık başlıyor açıkçası. Düşünüyorsun, sorguluyorsun sürekli. Bir parantez açayım burada. Geçenlerde Eski Foça'ya gittik mesela. Eski Foça'ya giderken işte Eski Foça'nın girişinde o askeriyenin de olduğu yerden geçen yolda bilenler bilir. Hatta o görüntüyü bulabilirsem paylaşacağım. Bir bisiklet yolu yapmışlar böyle müthiş. Ama o kadar alakasız bir yerde ki, o kadar kullanılmayacak bir yerde ve o kadar dik yokuşlarda yapılmış ki. Yani sırf böyle biz bisiklet yolu yaptık demek için ya da bisiklet yapılan bisiklet yolunun kilometresini fazla göstermek için yapılmış gibi. Ne gerek var böyle bir yatırıma? Foça'ya gittik, çok güzel bir yer. Ama böyle bakımsız bir doğa, bakımsız bir sokak, işte yazlık yerler genellikle çok bakımsız zaten. Çöp kutuları daha böyle kapakları yok. Temiz değil sokaklar ama bir tarafta jilet gibi müthiş bir bisiklet yolu var falan. Yani önceliklerini bilmeyen bir belediye. Genel olarak böyle bu ama yani. Bu İzmir'de de böyle, başka yerde de böyle. Yani insanların sıkıntılarını, insan böyle, yani sokakları temizlemeden işte bisiklet yolunun dubalarını döşemek bana çok anlamsız geliyor açıkçası. Yani bir öncelik belirlemek lazım. Yani gidip kendi fotoğrafını afiş yaptırmak, işte tanıtım filmleri yaptırmak, bunlara bütçe ayırmak yerine insanlar için faydalı şeyler yapmak gerekiyor. Bunların yapılmadığını görünce rahatsız olmaya başlıyorsunuz. İşte bir muhatap arıyorsunuz. Bir probleminiz oluyor illaki Türkiye'deyken. Yani bir resmi daireyle olabilir, bir insanla, bir kişiyle olabilir. Muhatap olduğunuz kişi gergin, mutsuz ya da size bir haksızlık yapıyor. Hep böyle. Yani her gelişimde, her iki üç hafta kalışımda yüksek telden hakkımı aramak zorunda olduğum bir durumla karşılaşıyorum. Ne kadar üzücü. Yani gelip hiç stres yaşamadan böyle pamuk gibi gelip pamuk gibi gitmeyi yaşayamıyorum. Bunu Almanya'da yaşıyorum mesela. Almanya'ya gidiyorum. Bir ay mı kaldım? Bir ay boyunca böyle hiçbir stres olmadan problemsiz bir şekilde yaşıyorum. Türkiye'ye gelmeyi istiyorum. Geliyorum. Burada üç hafta kalıyorum. En az üç kere beş kere sesimi yükselttiğim, stres olduğum, kötü hissettiğim bir şey yaşıyorum. Ondan sonra tekrar dönüyorum tabii ki. Genel izlenimlerim bu şekilde. Çok üzülüyorum. Ha şu var mı? Burası cıvıl cıvıl. Mesela kafelere gidiyorum, oturuyorum. Alsancak'a gidiyorum, Güzelyalı'ya gidiyorum, Çeşme'ye gidiyorum. Sevdiklerimle beraberim. Daha cıvıl cıvıl bir ortam var. Çok güzel insanlar da var burada. Esnafla sohbet ediyorum. Gecenin bir vakti gidip işte ne bileyim İzmir için konuşuyorum. Güzel Yalı'da Alsancak'ta oturup bir şeyler içebiliyorum. Daha canlı bir hayat var. Daha böyle bir şey bir hayat var. Okey. Bu tarafını çok seviyoruz. O yüzden çok sık gidip geliyoruz. Ama Türkiye ile ilgili hayaller kurabilmek için önce uzaklaşmak gerekiyor herhalde. Çünkü ben buradaki arkadaşlarıma diyorum ki mesela hadi Foça'da rakı balık yapalım. Hadi Çeşme'de bir beach'e gidelim. Hadi şunu yapalım dediğimde zorlanıyorlar haliyle T L kazanan insanlar olarak. Yani kırk beş dakikalık mesafeye gidip bir plan yapabilmek için önce üç bin kilometre uzaklaşıp orada para kazanıp oradan böyle aldığın ivmeyle <laughs> gelmek daha iyi, daha kolay oluyor. Üzüldüğüm taraf bu yani. Neden ben buradaki insanlarla birlikte bu planları yapamıyorum? Neden buradaki insanlar da böyle hobileri olan, sosyal aktiviteleri olan insanlar olmaktan çıktı? Kaldı ki bu insanlar donanımlı okumuş insanlar. Yani okumuş, yüksek lisans yapmış, mühendis olmuş, çok büyük bir firmada işe girmiş. E daha ne yapsın yani bu adam umarsızca para harcayabilmek için? Umarsızca derken yani ufak hesap yapmadan para harcayabilmek için. Akşam çıktığında bir yerde bir şey düşünmeden içebilmek için. Kendine bir araba, bir ev alabilmek için daha ne yapması lazım? Okumuş, etmiş, her şeyi yapmış. Bunun bu olmadığı zaman adam kırk beş dakikalık mesafedeki İzmir'den Çeşme'ye gidip tatil yapamıyor. Gidiyor Avrupa'ya. Avrupa'da çalışıyor, Almanya'da çalışıyor. Ondan sonra kazandığı euro ile gelip burada o tatilini yapıyor. Buradayken uzakta Türkiye ile ilgili hayallerini bile uzaktan kurabilmek birazcık üzüyor açıkçası beni. Hatta çok üzüyor. Birazcık değil yani. Çok üzülüyoruz. Keşke her şey çok daha farklı olsaydı diye düşünüyorum. Genel izlenimlerim aslında böyle. Ondan sonra da tekrar Almanya'ya dönüyoruz. Orada çalış- çalışıyoruz. Tekrar buraya geliyoruz. Gerçi biz bilgisayar üzerinden sürekli, burada da orada da sürekli olarak çalışıyoruz ama çok fazla karşılaştırma fırsatı oluyor. Aslında bu karşılaştırma da yorucu oluyor bazen. Sonunda böyle hislere kapılıyoruz açıkçası. Oraya gittiğimizde fazla ödemelerin iadesinin hemen yapılması, işte ne bileyim. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Burada işte bize yakın olsun diye anneme bir ev kiraladık mesela. Kiraladığımız ev işte daha oturma izni çıkmamış, elektrik su saatleri yok, iki üç aydır teslim edilmedi kirasını ödememize rağmen. Bekleme de tabii o kira işlemiyor ama bu teslim edilmedi, işte muhatap olacağınız insanlar çok gergin, onlar işlerini halledemiyorlar kendilerince. Yani böyle işte elektrik yok, su yok. Ondan sonra yeni bina aslında. Ama bir taraftan işte bir tarafında bir problem oluyor, onunla ilgili birini çağırıyorsun, o olmuyor. O kadar böyle gergin ki anahtar teslim edilmiş ama bir tane edilmiş, anahtarların geri, geri kalanı ev sahibinde. Ya böyle karma karışık işler yani. Çözülüyor mu bir şekilde? Tatlıya bağlanıyor mu? Siz böyle biraz ılımlıysanız bağlanıyor ama mesela biz Almanya'da ev kiraladık. Sabah buluştuk evi teslim almak için yetkiliden. O yetkili kişi geldi, bize anahtarlarımızı teslim etti. Evi tek tek elektrik saati burada, su saati burada, sorun olursa böyle olacak, şu olacak, bu olacak tanıttı. Komşularla ilgili bilgileri verdi, çevreyi anlattı. Ondan sonra da bize böyle bu evde mutlu, huzurlu yaşamlar diliyorum size diyerek anahtarları teslim etti. Posta kutusuna gidip baktığımızda Günal yazıyordu. Posta kutusunda bizim soy ismimiz yazıyordu. Yani ona kadar yapmış. İnanılmaz yani. Böyle çok saygı dolu. Kapı çalıyor bu arada. Bakıldı galiba. Evet tamam, kapıya bakıldı. Yani neden böyle olmuyor mesela? Neden burada da böyle değil ki? Çok çok mu zor yani? Bunun ekonomiyle falan da alakası yok yani. Bunun birazcık kendine olan saygınla ilgisi var diye düşünüyorum ben. Ekonomi çok kötü şu an. Okey, bunu anlıyorum. İnsanlar o yüzden gergin. Hiç kimsenin bir hobisi yok. Sokakta, toplu taşımada bir hobisini icra etmeye giden insan görmek falan çok zor. Buraları anlıyorum. Buralarda bir sıkıntı yok. Tamam ama mesela eski Türk filmlerine bakıyorum. İnsanlar daha sefil, daha böyle mutsuz, daha olumsuz şartlarda, ekonomik sıkıntı içerisinde ama böyle birbirlerini kesecek, asacak ortamlar hiç olmamış bu kadar yani. O Neşeli Günler filmine falan bakıyorum. Sadece filmde değil yani. Hadi o film diyeceksiniz. Gerçekte öyle değildi diyebilirsiniz ama büyüklerimizin anlattığı çocukluklarına bakıyorum. Taşla oynardık diyorlar işte. Hani beş taş oynardık ama mutluyduk. Ekmek yerdik, soğan yerdik, mutluyduk. Daha böyle küçük hayatlarımız vardı, daha mutluyduk. Şimdi umut yok herhalde yani. Ben ona bağlıyorum yani. O zaman insanlar öyleymiş ama hep umudu varmış. Yani hep hep iyiye giden, böyle her yaşantının hep yavaş yavaş böyle biraz daha iyi olacağı, ileriki yıllarda işte ülkenin gelişeceği, işte kişisel olarak daha iyi yerlere gelineceği hususunda umutlar vardı. Bizim de çocukluğumuz öyleydi. Ama şimdi çocuklarda, gençlerde, yaşlılarda, orta yaşlılarda umut yok. Umudu hep işte yurt dışında arama var. Herhalde umut olmadığı için insanlar tamamen çöküyor. Hep kavgacı, hep olumsuz, hep negatif oluyor. Ben bana yapılan YouTube yorumlarına, işte Instagram yorumlarına bakıyorum bazen. Allah'ım korkunç negatif, korkunç olumsuz şeyler var. Çok üzülüyorum yani. Bunlar beni etkilemiyor. O yorum yapan kişilere üzülüyorum ben sadece. O kadar böyle saldırgan, o kadar böyle negatif, ötekileştirici yorumlarla karşılaşıyorum ki. Neden böyle, ne ara böyle olduk biz acaba diyorum yani Türkiye'ye geldiğimde. Biz ne ara böyle olduk acaba? Neden insanlar bu kadar, bu kadar kötü diyorum yani. Okey ekonomi ama artık hep mutsuz. Yani bu şeyde de var yani, Almanya'da yaşayan Türkler işte mutsuz bir kesim var ya mesela. Çok mutsuz olan bir tayfa var. İşte ya beş euro oldu mutsuz mesela adam. O yüzden dünyanın en mutsuz insanı mesela. Her şey çok pahalandı diyor. Kendince haklı olabilir. Yaşam standardı öyledir belki. Ama o yağ yetmiş kuruşken de mutsuzdu. Hep mutsuzdu yani. Hep mutsuzdu yani. Ben ilk geldiğimde dört beş sene oldu yaklaşık Almanya'ya. O zaman da mutsuzdu. O zaman da aynı yorumları, o zaman da aynı saldırganlığı yapıyordu. Şimdi ben video çekiyorum, YouTube videosu bir markette. E, evin önünden başladım. İşte markete girdim falan. Oradaki komşularıma sen YouTube videosu mu çekiyorsun? Ne anlatıyorsun? İşte çöp ayrıştırmasını anlatıyorum dedim. Market fiyatlarını gösteriyorum dedim. Aa ne kadar güzel, şöyledir böyledir. Bana destek oluyorlar. Alman bunlar. Bir taraftan da bana bir yorum geliyor. Diyor ki işte sizin gibi yeni gelenler diyor, ben diyor hep şikayet ediyorum diyor. Nerede görsem geçen diyor bir genç diyor markette video çekiyordu. Datenschutz dedim, çekemezsin dedim. Gittim işte market sahibine söyledim. Polis çağırdık, şikayet ettik falan diyor. Biz bize bunu yaparsak, birbirimize bunu yaparsak hele ki başka bir ülkede. O zaman Nereden bakacağız yani? Bu hayatı neresinden tutunacağız yani? Niye böyle yapıyorsun? Evet, Datenschutz var. Evet, hani kişisel verilerin güvenliği var. Bu insanlar zaten hepimiz bunlara dikkat ederek bir şeyler yapıyoruz. İzinler alarak yapıyoruz. Destek olmak yerine yapıcı bir eleştiri ya da yapıcı bir e, tavır takınmak yerine nedir bu nefret yani? Birisi en son geçen demiş ki mesela, konu biraz saptı ama Almanya'nın bereketini kaçırdınız bu videolarla demiş. Yani bu yaşa nasıl geldin bu zekayla diye düşünüyorum yani. Nasıl gelebildin? Benim yaptığım videoların Almanya'nın bereketini kaçırdığını düşünerek bu seviyede bir zekayla nasıl hayatta kalabildin? Çok merak ediyorum. Ne bileyim işte nereye bağladım? Birazcık konudan konuya geçtim ama Türkiye'deki izlenimlerim de birazcık böyle yani. İnsanların hobilerinin olmaması, insanların negatif olması haklı sebeplerden çok rahatsız edici oluyor. Umudu dışarıda aramaları, umudu olmayan insanların tamamen çökmüş olması çok üzücü. Bu aldığımız mesajlarda, sokakta gördüğümüz insanlarda da öyle oluyor. Bir taraftan çok güzel deniz, hayat, cıvıl cıvıl mekanlar falan ama bunun için para lazım. O denize girebilmek için para lazım. İzin günü lazım. Mekanlarda o cıvıl cıvıl ortamı yaşayabilmek için, ailecek yiyip içebilmek için para lazım. Yani bu parayı sen kazanamıyorsan bulunduğun ülkede, o zaman buranın o hareketliliği, cıvıl cıvıllığı Avrupa'da yaşayan adama güzel, cennet oluyor. Burada yaşayan adama cennet kısmı olmuyor. Adam gidiyor, para kazanıyor, çalışıyor, ediyor, yetmiyor hiçbir şeye para. O zaman neresi cennet diyor. Ve mutsuz oluyor. O da çok etkiliyor insanı. Yani tamam ben gelip burada rahat para harcıyorum euro bozdurunca. Ama yani buradaki insanlar öyle olmadığı zaman üzülüyorsun yani. O elinden geldiğince destek oluyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun ama o adamın mutlu, iç, içsel olarak mutsuz olduğunu görünce sen de düşüyorsun bu sefer. E bir noktadan sonra diyorsun ben gideyim Almanya'da yeşilliğimin arasında bir sıfırlanayım diyorsun. Birazcık huzura eriyorsun. Bir süre sonra tekrar geliyorsun. Gidiş gelişlerde böyle kafa karışıklıkları, olumlu duygular, olumsuz duygular birbirini kovalıyor. Ama birazcık mutluluk da içimizde. Yani Türkiye'deysen de Almanya'daysan da her iki tarafta da şartları çok iyi olup ekonomik olarak çok mutlu ve çok mutsuz olan insanlar gördüğüm için o yüzden birazcık insanın içinde diye düşünüyorum. Mutsuz olduğu için haklı olan sebepleri olan insanlar olabilir ama haksız olanlar da çok var. Yani haksız yere mutlu, mutsuz olan insan da çok var açıkçası. Sahip olduğu şeyleri görmeyen de çok var. O yüzden şöyle kapatmak istiyorum. Umarım hayatımızdaki hep pozitif şeylere odaklanabiliriz. Dünyanın neresinde olursanız olun mutlu olabildiğiniz, mutlu olmak için bir dal bulabileceğiniz, tutunacak, bir çıkış yolu bulabileceğiniz güzel hayatlarınız olsun, güzel hayatlarımız olsun. Benim Türkiye ile ilgili şimdilik gelişteki hissiyatlarım ve izlenimlerim böyle. Çok var aslında konuşacak şeyler ama onları da bir başka videoya saklarız. Çok da uzatmadan böyle tamamlamış olayım. İnşallah herkes istediği yerde yaşar ve çok mutlu yaşar. Vaktinizi aldım. Lütfen kanalı takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Böyle kapanışlar yapmıyordum daha öncesinde ama takip eden, kullan- izleyen kullanıcılarımın yüzde doksanının henüz abone olmadığını ve bildirimlerini açmadığını gördüm analitik verilerden. O yüzden böyle nazikçe bir davette bulunayım. Abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da, bu konuyla ilgili yorumlarınızı da videonun altına mutlaka ve mutlaka bekliyorum. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand.